Evet arkadaşlar. Bugün Assos Behramkale'deyiz. Assos Antik Liman aşağıdaydı. Şimdi onu gezdik, dolaştık. Şimdi çıktık bu hakim nokta. Hakim noktada kurulmuş olan bu tapınağı size, burada küçük maketi var. Aykut'cum sen de zaten çekmiştin, gösteriyordun onu. Yani çok uzun uzadıya anlatmaya gerek yok bunun hikayesini. Çünkü çok uzun bir şey var. Ben bunu özet olarak söyleyeyim size. Bu tapınak Zeus, Denizler Kralı Zeus'un kızı Tanrıça Athena adına inşa edilmiş bu tapınak. Milattan önce 13. Yüzyılda o dönemde bu yana tapınak tabi çeşitli dönemlerden geçmiş. Yani bugünlerimize kadar çeşitli restorasyonlar atlatmışlardır.
Kuzen, bu tapınağın kurulduğu mevki nasıl bir yer? Bize onu da bir tarif edersin.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Evet, o da çok basit indirerek söyleyeyim ben bunu. Zeus, Tanrı Zeus öyle bir inşa edilmesini istemiş ki bu tapınağın. Biraz sonra göstereceğim ben orijinal yerini. Öyle bir hakim noktada olmasını istemiş ki buradan denizlerden bakarsın. Buradan gemilerden geçen denizcilerin bunu bizatihi görmesini istemiş inşa edilirken. O yüzden iyi bir yer, iyi yüksek bir yer olarak seçilmesini istemiş. O yüzden burası, buranın, bu bölgenin en yüksek hakim noktası olan şu bugün Behramkale dediğimiz alan içerisinde yer alan en yüksek tepe burası, görüyorsunuz zaten. Aykut'cum çekersen. Onlardan kalan kalıntılar görüyorsunuz, sütunları, sütun başlıklarını görüyorsunuz. Tabii siz de anlayışla karşılarsınız. 13. yüzyıl oradan, 13. yüzyıl oradan, buradan da gelse çok uzun yıllar geçmiş üzerinden. Normaldir. Bu halde, en son halde bu. Gördüğünüz üzere. Aykut'cum daha burasını ona göre çekelim. Şu muhteşem. Ben onun ötesine de geçiyorum şimdi. Diyorum ki çok harika yani bir yer seçilmiş bunun için. Yani şu görüntü, şu manzara, yani paha biçilemeyecek bir görüntü.
Yukarıdan da Tamer'cim bakabilir miyiz?
Tabii bir de yukarıdan da bakalım. Yani bu bizim tapınağın alt kısmına denk geliyor. Daha da tapınağın olduğu yerden de böyle bir hakim noktaya baktığım zaman işler daha da böyle şey noktaya gidiyor. İnanılmaz böyle bir bakış açısı, bir <clears throat> Görüş alanı yaratıyor. Yani bunun üzerine söylenecek de söz de yok yani. Harikulade. Muhteşem bir yer seçilmiş bunun için. Adeta bir kartal yuvasını andırıyor tapınağın bulunduğu yer. Yani tam amacına uygun olarak hizmet edilmiş. Ne demiş Tanrı Zeus? Demiş ki öyle bir yere inşa edelim ki demiş. O yükseklikten bütün denizciler geçerken görsün, selam versin demiş. Tapınağa hakikaten de bu sözün karşılığı olarak tam da yerine getirilmiş. Yani tadını çıkarmak lazım. Biz bunu canlı canlı yaşıyoruz. Ha, siz de bunu videodan izliyorsunuz ama umarım bir gün siz de böyle bir zaman içerisinde kendinize bir şey yaratıp gelip burayı görme imkanınızı elde edersiniz. Ben şahsen tavsiye ediyorum size böyle bir yeri görmenizi. Hani çekimi yapan Aykut kuzenim, o da görüyor. Aykut bakar mısın? Şuradan şuraya. Yani daha da iyi noktalar var mıdır? Vardır ama denize olan bu hani bu yakınlık, bu şey açısından uç burun olarak burası daha uygun. Bence bakılmıştır illaki yani onlara. Denmiştir. Çünkü oralarda birkaç yerlerde daha yüksek noktalar var ama daha içeriye giriyor.
Kuzenim yani öyle güzel anlattın ki bu tapınağın esas amacı denizcilere Tanrı'nın ben buradayım, yanınızdayım demesi demek.
Ha, şu tarafta. Teşekkür ederim. Tabii ya, gücünü burada anlatılmak istenen aslında şu: Tanrı Zeus ne kadar güçlü olduğunu döneminde herkese anlatmaya çalışmış burada.
Evet.
Yani burada bakın ben Tanrı Zeus muhteşem gücümle nelere hakim, neleri başarabiliyorum, yani benim gücüm nelere yetiyor onu göstermeyi açısından böyle bir şeyde bulunmuş, karar almış kendince ve bunu da başarmış bu anlamda. Yani biz de bakıyoruz. Ben şuna çıkacağım artık.
Çık Tamer'cim.
Şöyle. Ne bileyim, insan böyle durduğu zaman dehşete düşüyor ya arkadaşlar. Yani görülmesi gereken bir yer. Fakat bu taş sallanıyor Aykut. Kendimi çok güvende hissetmiyorum.
Ben de seni Tanrılar adına kutluyorum Tamer.
<laughs> Aykut. Kutsa beni abi, yoksa ben buradan yuvarlanacağım gibi geliyor. Ayağımın altından kaydı sanki, indim şöyle. Çünkü altında küçük bir şey tutuyor herhalde o taşı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi.
Yani bunlar kolay işler değil. Kolay işçilikler değil bunlar. Üzerinde çalışılmış, yapılmış. Size bir küçük bir sır vermek istiyorum bu anlamda. Her ne kadar bu antik tarihini çok meraklıyım kendim, çok takip ediyorum. Fakat nedense ben bu baktığım zaman mesela bu sütun parçası enteresan geliyor bana. Ben şimdi bu sütun parçasına bakıyorum. Diyorum ki yani 1300 yıl oradan, 2000 yıl buradan, 3500 yıldır bu taşın hala burada 3500 yıllık olduğunu ağzımla kadar söylese de kalbim bunu kabullenemiyor.
Evet, ilahi bir güç.
Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz da.
Bence muhteşem. Muhteşem.
Gelin, çıkın gelin, gezin bence.
Evet. Tamer, bu anlatımın için de teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Bu fırsatı bana verdiğin için, birlikte böyle bir vaktimizi ayırdığın için ben teşekkür ederim kuzenim.
Şöyle son kez seni
Daha nice gezilere diyelim.
İnşallah.
Görüşmek üzere.